Herkese merhabalar. Ben Barış Hoca. Sporla Barış kanalına hoş geldiniz. Videomda sizlere iç bacak sıkılaştırma antrenmanları hazırladım. Özellikle kadınlarımızın en büyük problemlerinden bir tanesi şüphesiz ki iç bacak. İç bacaklarımızı nasıl şekillendiririz, nasıl sıkılaştırırız? Onlarla ilgili çok güzel antrenmanlar hazırladım. Şimdi bu antrenmanlara baş. Vücudumuzu ısındıralım. yirmi saniye boyunca topuklarını yukarıya doğru çek. Nefes alışverişini yap. Evet, devam ediyoruz. Bırakmak yok. Evet, sumo squat hareketiyle başlayacağız. Öncelikle ayaklarımız dışarıya doğru dönük. Düz değil, dışarıya doğru. Ayaklarımı V şeklinde açtım. Ayaklar omuz genişliğinden biraz daha geniş açıklıkta. Kollar karşıya bakıyor. Evet, kolları uzattım. Squat'a indim. Burada diz kapakları parmak ucunu geçmeyecek. Vücudun dik oluyor. Yukarıya doğru kalk. Aşağıya çömel. Dizleri yana doğru aç. Yukarı ve aşağı. Evet. yirmi saniye boyunca devam ediyorum. Nefes vererek yukarı kalk. Evet. Devam. İç bacaklardaki yanmayı hissediyor musun? Evet. Şimdi burada bekleyelim. Kısa kısa. beş, dört, üç, iki, bir. Şimdi on saniye sabit kal. Yanmaya şahit ol. Haydi bırakma. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bırak. Evet, bir diğer egzersizimize geçiyoruz. Yattım sırt üstü. Evet, başım arkada. Şimdi ayaklarını yana doğru aç yavaşça. Burada gerilmeyi iyice hisset. İyice gergin olsun bacakların. Evet, içeri kapat. Tekrar dışarıya doğru aç. Tekrar kapat. Dışarı doğru aç. Nefes vererek nefes al. Nefes ver. Nefes al. Evet. Dizlerini gergin tut.
Şimdi dışarıda kısa kısa. beş, dört, üç, iki, bir. Aç, bekle. Şimdi mümkün olduğunca gergin tut bacaklarını sık. dört, üç, iki, bir. Bırak. Yorulduk mu? Hayır. Yorulmak yok. Şimdi bir diğer egzersizimize geçiyoruz. Kolları öne doğru uzattım. Dizimi gergin tutuyorum. Bir tarafa doğru yat. Burada gerilmeyi hisset. Değiştir, diğer taraf. Değiştir, diğer taraf. Evet. Devam ediyoruz. Eminim ki iç bacaklarınız bayağı kasılıyor. Evet. Burada mümkün olduğunca dizini gergin tut. Kollarını uzat. Açını bozmadan diğer tarafa doğru git. Evet, az kaldı. Son beş, dört, üç, iki, bir ve son. Şimdi yan yatıyorum. Bir diğer egzersizimize geçtik. Evet. Bir ayağını öne doğru al. Evet. Diğer ayağın gergin kalsın. Ayağın parmak ucu kendine doğru gösteriyor. Yukarı aşağı bastırıyorum. Mümkün olduğunca yukarı. Dizini kırmadan gergin bir şekilde. Ayak parmak ucun mümkün olduğunca kendine doğru baksın. Son beş tekrar. dört, üç, iki, bir. Kısa kısa. Evet. beş, dört, üç, iki, bir. Evet. Bir diğer egzersizimize geçiyoruz. Şimdi pozisyonumu aldım. Evet. Burada omurganın açısını koruyorsun. Dizin gergin bir şekilde. Şimdi yana doğru götür. Gergin bir şekilde. Tekrar yukarıya doğru. Diğer yan. Evet, yukarı. Bastır. Nefes vererek diğer taraf.
Burada aynı zamanda kalçamız da çok aktif çalışıyor. Aynı zamanda iç bacak kaslarımız. Dizini gergin tut. Evet, az kaldı. Dayan. Son beş, dört, üç, iki, bir ve son. Evet. Diğer tarafa geçiyorum. Dizini gergin tut. Yavaşça. Sol yön. Evet. Diğer tarafa geçiyorum. Evet. Şimdi diğer yöne geçiyorum. Dizini gergin tut. Sol. Kır kaldır. Sağ. Kır kaldır. Sol. Kır bastır. Sağ. Kır kaldır. Sol. Kırı sağ. Evet. Yorulduk mu? Hayır. Felsefemizde yorulmak yok. Şimdi bir diğer egzersizimize geçtik. Evet. Parmak uçlarına basıyorum. Kolları gene karşı uzattım. Parmak uçlarına bas. Ayak tabanların yere değmiyor. Evet. Şimdi yavaşça squat inelim. Tekrar yukarı doğru kalktım. Squat. Parmak uçlarına bas. Tekrar yukarı. Squat. Tekrar yukarı. Squat. Tekrar yukarı. Nefes vererek yukarı kalk. Nefes al. Kalçanı mümkün olduğunca geriye doğru ver. Diz kapakları parmak ucunu geçmiyor. Parmak uçlarına bas. Evet, şimdi burada kısa kısa. beş, dört, üç, iki, bir. Sabit bekle kal. Evet, iç bacaklardaki yanmayı iyice hisset. beş, dört, üç, iki, bir. Bugün iyi yorulduk. İyi antrenman yaptık. İç bacaklarımızı fazlasıyla hissettik. Bu antrenmanlarınızı yirmi saniye boyunca ikişer set üst üste yaparak uygulayın. Çok gerildi, çok kısaldı. Şimdi kısalan kaslarımızı tekrar eski boyuna, eski boyuna götürmek için esnetme yapacağız. Evet. Şimdi dizlerini yana doğru aç. Dirseklerinle dizlerine iyice baskı yap. İyice zorlamayı hisset. İyice açılsın iç bacakların.
Bayağı yorulduk. Evet, şimdi esnetme zamanı. İyice esnetelim. Evet. Şimdi sırt üstü yatalım. Çekti. Ayağını yukarı. Burada mümkün olduğunca ayak parmak uçların sana doğru bakıyor. Bu şekil değil. Ayak parmak uçları sana doğru bakıyor. Ve kendine doğru mümkün olduğunca bastırmaya çalış. İyice gerdir. Evet. on beş ya da yirmi saniye tuttuktan sonra şimdi yavaşça yana doğru açıyorum. Şimdi çalışmayan diğer ayağımı aşağı doğru indirdim. Evet. Gene ayak parmak ucun kendine doğru bakıyor. Dizini kırmıyorsun. Yine on beş ya da yirmi saniye boyunca beklet. Evet. Kısalan kaslarımız tekrar eski boyutuna geliyor. Bıraktık. Şimdi diğer ayağa geçelim. Evet, bastır, çek kendine doğru. Ayak parmak ucunu kendine doğru çevir. Biraz daha baskı yap. İyice kasılsın. on beş ya da yirmi saniye. Kişiye göre değişir. Biraz daha uzun tut-, tutabilirsin. Şimdi diğer ayağını aşağı doğru indir. Ayağını yana doğru aç. Evet, iyice dizini gergin tut. Kasılmayı hisset. on beş ya da yirmi saniye. Evet. Dizleri karna doğru çektim. Şimdi belimizi biraz rahatlatalım. Evet, on beş ya da yirmi saniye gene burada. Gerdir. İyice rahatla. Evet, bıraktın. Şimdi yan yatalım. Evet. Sol ayağını çek kendine doğru. Şimdi üst bacaklarımızı gerdirelim. Şimdi iç bacaklarımızı çalıştırırken bacaklarımızın ön ve arkası da bayağı kasıldı. Onları tekrar uzatalım. Evet. Diğer yana doğru geçtim. Diğer yana doğru attım. Vücudum paralel. Evet, çek. Üst bacaklardaki uzamayı hissediyoruz.
on beş ya da yirmi saniye. Evet. Bıraktım. Şimdi yüzüstü uzanalım. Kolları al, karnını ve belini rahatlat. Yukarıya doğru baktım. Karnımı burada iyice gerdiriyorum. Evet. Şimdi yavaşça geriye doğru gel. Kollarını öne uzat. Başını içeri al. Kalçan topuklarına kadar değsin. Evet. Burada iyice bekleyelim. Kollar gergin. on beş ya da yirmi saniye. Sabit bekle. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bana destek olmak için kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.